Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 9. sınıf kılavuz videolarımıza devam ediyoruz. 16. haftaya geldik. Bu videonun PDF'ine videonun alt açıklama kısmından ulaşabilirsiniz ve birazdan söyleyeceğim çalışma önerisi videolarımıza da yine aşağıdaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi videolarımıza bir göz atalım. Türk Dili ve Edebiyatı ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu hafta tekrar haftası, yani şu ana kadar gördüğünüz konulardan minimum 50 soru çözmek için kendinizi lütfen zorlayın. Bizlerin şu ana kadar kılavuzlarda verdiği, izlemediğiniz videolar varsa eğer geçmişten lütfen onları da tamamlayın. Onları da izleyin, notlarınızı çıkartın. Eksiklerinizi tespit edin, biraz onları çalışmakla değerlendirin bu haftayı Türkçe için, edebiyat için. Matematikte ise üslü ifadeler ve denklemlere geçiş yapıyoruz. Bu videomuzu izliyoruz ve minimum 50 soruyu da videoyu izledikten sonra çözüyoruz. Fizikte de bu hafta tekrar haftamız arkadaşlar. Konularda bir tık öndeyiz. Lütfen şu ana kadar gördüğünüz fizik konularını şöyle bir gözden geçirin. Hangilerinde eksiğiniz var? Eksik olduğunuz konuların üzerine mutlaka gidin. Çünkü önemli olan sürekli yapabildiğiniz konuların sorularını, testlerini çözmek değil, yapamadıklarınızın üzerine gitmek. O yüzden mutlaka bu haftayı bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Eksiklerinizi, yapamadığınız soruların hangi konulardan çıktığını yoğunluklu olarak tespit edin. Bunun üzerine gidin, minimum 50 soru çözmek için de kendinizi zorlayın. Kimyada ise kimyasal türler arası etkileşimler konusundan iki tane videomuz var. Güçlü etkileşimler geçen hafta başlamıştık zaten, devam ediyoruz. Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması ve metalik bağ videomuz var. Minimum 50 soruyu da üzerine çözmenizi öneriyoruz. Geldik biyolojiye. Biyolojide arkadaşlar iki tane videomuz var bu hafta. Sitoplazma ve organellerden iki video şeklinde anlatıldı. Bu konulara çalıştıktan sonra minimum 50 soruyu da mutlaka çözüyoruz arkadaşlar. Bu soru sayılarını lütfen, minimum soru sayılarını veriyoruz zaten. Lütfen bu soruları tamamlamaya çalışın hafta içerisinde. Zaten günlük programı sizlere bırakıyoruz. Çünkü program çok kişisel bir şey biliyorsunuz. Bizler burada daha uygulanabilir, daha okullarınıza destek olacak bir program vermeye çalışıyoruz. Coğrafyada ise atmosfer, iklim ve hava durumu konusuna geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Minimum 40 soruyu da üzerine çözmeyi ihmal etmiyoruz. Ve tabii ki hafta içerisinde yepyeni soru çözüm videolarımız gelecek. Nasıl haberdar olacağız? Kanala abone değilseniz abone olmayı ve sonrasında da bildirimlerinizi açmayı unutmayacaksınız arkadaşlar ki gelen videolardan bildirim düşsün, haberdar olun ve lütfen okuldan geliş saatinizi, o dinlenme saatinizi falan ayarlayarak bu videolarımızı izlemek için de bir program oluşturun. Videolarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Hepinize bu hafta için başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.